Merhaba değerli arkadaşlar. Acil Yayınlarının hazırlamış olduğu Senaryo üçe uygun yazılı sınavının sorularını beraberce çözeceğiz. Vakit kaybetmeden başlayalım hemen. Evet, birinci ifademiz köklü sayılarla ilgili bir soru arkadaşlar. A eksi B bölü kök A artı kök B artı kök B eşittir altı eşitliği veriliyor. Buna göre A kaçtır? Arkadaşlar burada dikkat ederseniz paydada köklü ifade var. Hemen ne yapıyorduk arkadaşlar bu tarz durumlarda? Paydadaki ifadenin eşleniğiyle ne yapıyoruz? Çarpıyoruz değil mi arkadaşlar? Çarptığımız zaman yukarısı A eksi B çarpı kök A eksi kök B bölü. Arkadaşlar bir dikkat ederseniz aynı ifadenin bir toplaması bir de çıkarması çarpılıyor. Bu buradan ne hatırlıyoruz biz? İki kare farkını hatırlıyoruz değil mi? A kare eksi B kare neydi? A eksi B çarpı A artı B olacaktı. Burada birinci sayı ne arkadaşlar? Kök A. Kök A'nın karesini almışız. Yani A olacaktır. Burası ne olacak arkadaşlar? A eksi ikinci ifademiz ne? Kök B değil mi? B'nin karesi yani kök B'nin karesi de B olacaktır. Artı kök B eşittir altı. Burada A eksi B'leri sadeleştiriyoruz arkadaşlar. Elimde kalan son ifadeye bakıyorum. Kök A artı kök B artı kök B eşittir altı. Burada artı e, eksi kök B artı kök B birbirini götürecektir. Kök A eşittir altı. Her iki tarafın karesini aldığımız zaman A eşittir otuz altı olarak bulunmuş olacaktır. Evet, hemen ikinci sorumuz problem sorusu arkadaşlar. Ee, aşağıda şekil birde bir masa ve yere konulmuş dikdörtgenler prizması biçimindeki kitabın şekil ikide gösterildiği gibi pozisyonu değiştirilmiş. Şekilde verilen ölçülere göre masanın yüksekliği nedir diyor arkadaşlar. Şimdi kitap yatay halde konduğu zaman şu genişliğine A diyelim arkadaşlar. Dikey halde konuş, konuşlandırıldığında da bunun uzunluğuna da B diyelim arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. E, yerde yatay halde bulunan kitabın üst tarafından itibaren hesaplandığında uzunluk seksen yedi santim oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar ben masanın şu geri kalan kısmına h eksi a diyebilirim değil mi? Dolayısıyla bizim uzunluğumuz h eksi a artı b kime eşit olacaktır? seksen yediye eşit olacaktır. Peki buraya bakalım arkadaşlar, dikey olarak konduğunda kitabın uzunluğu b, şurası a idi arkadaşlar. Peki şu aradaki uzunluk ne olacaktır? H eksi b olacaktır. Dikkat edin, masanın tamamının uzunluğu h. Kitabın üzerinden itibaren dikey şekilde konulmuş kitabın üzerinden itibaren hesaplıyoruz. Dolayısıyla h eksi b kadar uzunluk kalacaktır. Şimdi bu elli yedi santim ne olur arkadaşlar? H eksi b artı a eşittir elli yedi santim. Taraf tarafa ne yapıyoruz? Topluyoruz arkadaşlar. A'lar birbirini götürür. B'ler birbirini götürür. iki tane H eşittir elli seksen daha yüz otuz.
yedi, yedi daha kaç yapacaktır arkadaşlar? on dört, yani yüz kırk dört mi yapacaktır? Her iki tarafı ikiye böldüğümüz zaman h eşittir kaç olacaktır? yetmiş iki olarak bulmuş olacağız. Evet, hemen üçüncü soruya geldik. Yine bir problem sorusu arkadaşlar. Bir fırın mısır unu, buğday unu ve kepekli un kullanmaktadır. Fırının yapacağı kek için unları ağırlıkça K bölü B beş bölü altı, M bölü B iki bölü üç oranlarında karıştırmaktadır. Buna göre bu fırının toplam altı kilogram un kullanarak yaptığı bir ekmekte kaç kilogram mısır unu kullanmıştır? Şimdi dikkat edin, herhalde burada kek muhtemelen bir baskı hatası var. Şimdi buradaki soruya bakarken arkadaşlar buğday unu her iki orantıda da kullanılmış ama bakın birisinde altı, birisinde üç. Ne yapıyoruz hemen burayı iki ile genişletelim arkadaşlar. Burası dört bölü altı olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar ben kepekli una beş K, buğday ununa altı K, mısır ununa da arkadaşlar dört K diyebilirim. Peki topluyoruz biz bu ifadeleri. altı K, dört K daha, on K, beş K daha, on beş K kime eşittir arkadaşlar? altı kilograma eşitmiş çünkü toplam altı kilogram un kullanmış. Her iki tarafa on beşe böldüğümüz zaman arkadaşlar buradan K eşittir altı bölü on beş, altı bin gram gibi düşünürseniz arkadaşlar K dört yüz gram yani sıfır nokta dört kilogram olmuş olur. Peki bana deniyor ne kadar mısır unu kullanmıştır? Mısır unu neye tekabül ediyordu? dört K'ya. Buradan dört çarpı sıfır virgül dörtten bir virgül altı kilogram kullanmış oluyor arkadaşlar. Evet, hemen bir sonraki soruya bakalım. Yine bir problem sorusu arkadaşlar. Şekilde beş eş bölmeli dikdörtgende Ezgi ve Zeynep'in bir saatte yaptığı iş miktarı sırasıyla mavi ve sarı renk ile verilmiştir arkadaşlar. Şimdi biz şunu diyebiliriz arkadaşlar, bu her bir parçaya bir metrekare duvar olarak hayal ederseniz demek ki Ezgi arkadaşlar bir metrekare, bir metrekare, bir metrekare. Toplam bir saatte Ezgi ne yapıyormuş? Aslında üç metrekare duvar boyalıyormuş diye düşünebilirsiniz. Zeynep ise buradan da ne yaparız? Zeynep'in de bir saatte aslında iki metrekare duvar boyalamış olduğunu söyleyebiliriz. Peki buna göre Ezgi ve Zeynep'in beraber altı saatte, demek ki bir saatte ikisi beraber üç artı ikiden ne yapar? beş metrekare duvar boyalarlar. altı saatte ne olur? altı kere beş, otuz metrekare duvar boyalamış olurlar beraber altı saatte. İşte bu iş miktarını Ezgi tek başına kaç saatte yapar? Peki Ezgi bir saatte üç metrekare duvar boyalıyordu. otuz bölü üçten cevabımız kaç olacaktır arkadaşlar? on saat olacaktır. Evet, hemen bir sonraki soruya geçiyoruz.
Evet, yine biz hız problemi arkadaşlar. Hızları oranı üç bölü dört olan iki araç A ve B kentlerinden aynı yönde ve aynı anda yola çıkarlarsa B kentinden dört yüz yirmi kilometre uzakta arkadaki araç öndeki araca yetişmiştir arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? İkisinin arasındaki mesafe x kilometre olsun. Hızlı olan araç dört V, yavaş olan araç da üç V hızında olursa eğer ne yapıyormuş arkadaşlar? Diyelim ki T sürede yakalamış oldular. Şimdi bu B'den çıkan araç ne yapacak? üç V T eşittir kime? dört yüz yirmiye. Neydi bizim formülümüz? X eşittir V çarpı T. Yani yol eşittir hız çarpı zaman. Arkadaki aracı düşünün arkadaşlar. O da T sürede yine buraya geleceği için toplam T süre hareket etti. Ne kadar yol almış olur? dört çarpı V çarpı T hız, e, yol miktar hareket etmiş olur. Peki aldığı toplam yol ne? X artı dört yüz yirmi kilometre. Şimdi ben ne yapayım burada arkadaşlar? Taraf tarafa bölersem eğer bunları V ve T'lerden kurtulmuş olurum ki bilinmeyen sayısını bakın azaltmış olduk. Buradan dört kere dört yüz yirmi, dört çarpı dört yüz yirmi eşittir üç x artı üç çarpı dört yüz yirmi yaparız arkadaşlar. üç çarpı dört yüz yirmiyi sola atarsanız dört tane dört yüz yirmiden üç tane dört yüz yirmi çıkarırsanız bir tane dört yüz yirmi kalır arkadaşlar. Eşittir üç x, her iki tarafı üçe böldüğümüz zaman x eşittir kaç olacak? yüz kırk kilometre olacak. Meğersem ikisinin arasındaki mesafe kaçmış? yüz kırk kilometreymiş. Sorunun devamına gelelim arkadaşlar. Peki ne diyor? Buna göre bu iki araç A ve B kentinden aynı anda birbirlerine doğru yola çıksalardı A kentinden kaç kilometre uzaklıkta karşılaşmış olurlardı diyor arkadaşlar. Şimdi dikkatle takip edelim. Bu üç V hızıyla geliyor. Bu dört V hızıyla. Yani şöyle düşünebilirsin. Bu üç kat hızla geliyor. Bu dört kat hızla geliyor arkadaşlar. Toplamda yedi kat hız düşünürseniz yüz kırk kilometreyi biz yediye bölersek her biri ne yapıyor arkadaşlar? bir V'de yirmi kilometre almış gibi düşünebilirsiniz. Peki bu arkadaş ne yapar? dört kere yirmiden seksen kilometre aslında buraya gelir aynı sürede. Bu vatandaş da ne kadar gelecektir? altmış kilometre gelecektir. Bize de zaten A kentinden kaç kilometre uzaklıkta karşılaşacağını sormuştu. Cevabımız seksen olacaktır. Evet, hemen geldik üçgen eşitsizliği sorusuna arkadaşlar. Evet, ne hatırlıyoruz? Büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında da küçük kenar vardı. Burada dikkat edin arkadaşlar, en büyük açı A olduğuna göre A açısının karşısındaki kenar, yani üç x eksi bir en büyük kenarımız olacaktır. Daha sonraki açı ortanca açı C açısı arkadaşlar. C açısının karşısında iki x artı üç var. Demek ki ikinci büyük kenarımız da iki x artı üç. Daha sonra arkadaşlar en küçük açımız da B açısı olduğuna göre B'nin karşısındaki kenar üç x eksi on. Soru artık neye döndü arkadaşlar? Eşitsizlik sorusuna döndü. Ne yapıyorduk arkadaşlar bu tarz sorularda? Önce şu kısmı, sonra bu kısmı ne yapıyorduk? Beraber çözebilirdik. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu kırmızı ile işaretlediğim bölgeyi yapalım. iki x'i sol tarafa attığınız zaman ne kalacaktır? X. Eksi biri sağ tarafa attığınız zaman artı bir diye geçer. Demek ki biz x'i dörtten büyük olarak bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar siyahla şu tarafı yapalım arkadaşlar. iki x'i sol tarafa atıyorum. Eksi diye geçer. X kalır. Eksi onu sağ tarafa şey sol tarafa attım. Burası kaç yapacaktır? on üç yapacaktır. Demek ki sevgili arkadaşlar x'imiz dörtten büyük, on üçten küçük. Yani şöyle beraberce yazdığımız zaman daha güzel gözükür. Bize de ne diyor arkadaşlar? X'in alabileceği en küçük tam sayı değeriyle en büyük tam sayı değeri toplamı nedir? En küçük dörtten büyük beş alır. En büyük de arkadaşlar on üçten küçük on iki alır. Bana da toplamını soruyor. beş artı on ikiden cevabımız on yedi olacaktır. Evet, hemen bir sonraki soru. Evet, biraz küçültmemiz gerekecek. Evet. Şimdi arkadaşlar bir katlama sorusu arkadaşlar. Şimdi A B C üçgeninde boyalı A B D üçgensel bölgesi A D boyunca katlandığında B noktasının yerini yeri B üssü noktası olmaktadır arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda yapmamız gereken şey arkadaşlar şekli tekrar eski haline getirmek. Bunu unutmayın. Her zaman yapın katlama sorularında. Şimdi arkadaşlar bakın bu B kenarı katlanmış şuraya gelmiş değil mi? Bakın bunlar birbirine eşit. Başka şu açı da bakın tam üst üste geldiği için bu iki açı birbirine eşit olur. Dolayısıyla burası da alfa olacaktır. Peki burası yüz derece ise ne kalır buraya? seksen. Dikkat edin, ben bu açıyı katladım, B üssüne geldi. Demek ki burası da ne olmuş oldu? seksen olmuş oldu. Peki şuradaki küçük üçgeni görüyorsunuz. on, yüz daha yüz on. Geriye ne kalır? yetmiş kaldı değil mi arkadaşlar? Şimdi tamamen odağınızı büyük üçgene verin arkadaşlar. Büyük üçgende iç açılar toplamına bakalım. B açısı seksen artı C açısı yetmiş artı A açısı iki alfa eşittir kim arkadaşlar? yüz seksene. yetmiş seksen daha yetmiş seksen daha yüz elli, öbür tarafa şutla kaç kalır? otuz kalır arkadaşlar. iki alfa eşittir otuz. Buradan alfanın on beş derece olduğunu bulmuş oluruz. Zaten bize de alfayı soruyor arkadaşlar. Evet, hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. Artık bir tık büyütebiliriz.
Evet, şimdi arkadaşlar yine üçgen eşitsizliği sorusu. Bu tarz sorularda arkadaşlar bakın birinci üçgen ve ikinci üçgen diye ne yapabilirim? Ayırabilirim. Birinci üçgende üçgen eşitsizliğini yazarsanız arkadaşlar ne demiştik? Üçgende arkadaşlar herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, dört artı sekiz on ikiden küçük olacakmış. dört eksi sekiz dörtten de büyük olacakmış arkadaşlar. İkinci üçgen için eşitsizliği yazalım. Yine aynı kenar x kenarı beş artı altıdan on bir, altı eksi beşten de bir olacaktır. Eğer aynı ifade iki tane eşitsizlik içerisinde verilmişse arkadaşlar bunun ortak çözümünü ne yapıyorduk? Küçük sınırlardan büyüğü, büyük sınırlardan küçük sınırları ne yapıyorduk? Seçiyorduk. Demek ki aslında bizim x'imiz dört ile on bir arasında olmak zorundaymış. Peki bana ne diyor? X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerinin toplamı. En büyük tam sayı değeri kaç olacaktır? on. En küçük tam sayı değeri de beş olacaktır. Toplamı on beş olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar e, acil yayınlarının hazırlamış olduğu üç kategoride hazırlamış olduğu e, sonuna geldik soruların. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, saygılar.